Şu anda 8-9 Haziran 2020 Rahim abimin bademliğindeyiz.
Gelmek istiyorsan gel. Ama başka Değiştirdik mi şeyi? Bak sorma işlemini tamamladım.
Oğul eski bir peteğe gelmiş. Petekte güve vardı.
Onu da oraya çırpalım.
Yanımızdaki hazır peteklerden bir tanesini şu an Yusuf işliyor.
Ne yavrum?
Onu arılara verecek ve arıların içerisinde bulunan kirli petekleri atacak.
Kapak o yana bir şey var.
Onur yanında yardımcı olarak evet görüyoruz. Bir taraftan da Harun abiyi görüyoruz. Harun abi şu anda
Onu önemli.
arıyı kirli petekten temiz peteğe doğru alıyor. Böylece arıyı kurtaracağız.
Var dellen.
Kendisi temizlemeye çalışmış ama gücü yetmemiş arının. Evet, gördüğünüz gibi Yusuf güzel bir şekilde onu işledi.
Değil mi? Onu söylemeye çalıştığım oydu işte. Hani bal yaparken güve varsa ne yapılmalı diye.
Nasıl?
Yani şimdi arı bal yapıyor. Demin ki sandık.
Evet.
Baktık ki onda güve var. Ne yapmalıyız diyor.
Evet.
Şimdi güve var. Onu gördün. O zaman ne yaparsın?
Yusuf ilk yapmasına rağmen gayet güzel, başarılı.
Boş petek var mı ona bakarsın. İçinde arının çalışmadığı boş petekler var mı bulamazsın.
Evet, Yusuf'un ilk arıcılık çalışmaları bunlar.
Arının çalıştığı kaç kıtalık arın varsa o dereceye getirirsin. O kıtanın başına doğru bekli bir yer sıkıştırırsın.
Kendisini tebrik ediyoruz.
Bu araya bir tane sıkıla atarsın. Arı bir köşeye sıkışmış olur, güve içinde barınamaz. Böyle tırnak kurtarmış olursun yani.
Bu sırada Harun abi sözlü bilgilendirme yapıyor.
Elindekiler ne öyle?
Bunlar şimdi öbür şeyler götürmüş güveler.
Evet, gayet güzel. Tebrik ediyorum.